Kalbim çarptı, çok heyecanlandım.
Yıldız Tilbe sahne alacak birazdan. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Alkışı bol olacaktır zaten. Türkiye'de artık fenomen oldu Yıldız. Yıllar öncesinden beri ben çok severdim.
En favori şarkınız hangisi peki sizin?
Çok var. Hangi birini sayayım ki?
Siz peki konserler başladı. Var mı turneler şimdiden?
Evet, biz de Bodrum Alaçatı ağırlıklı gideceğiz bu sene. Bakalım, çok da yorgun başlamak istemiyorum aslında sezona. Çünkü dizi herhalde Eylül başında başlayacak. Yasak Elma. Bakalım ya.
Hayırlısı olsun. Karavan tatiliniz de çok güzeldi.
Evet. Dur şimdi boş ver. Çok heyecanlı. Çok çok heyecanlı.
İyi seyirler.
Sağ olun, çok teşekkür
Şu an lütfen.
Senin bir tane şarkı söyleyelim beraber. Ben senin en sevdiğim şarkılarından bir tanesi Sana Değer. Hayır, sen söyleyeceğim, ben sana vokal yapacağım. Ay tamam, beraber. Ne olur gel. Beraber söyleyelim. Vallahi tamamen söyleyeyim. Benim için bak, ben hayır, ben hayatım.